Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum U P T Dijital Kanallar ve Büyümeden Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Aslı Gülen Gündüz. Aslı Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Aslı Hanım'la bugün dünyada ve Türkiye'de para transferini konuşacağız. Sektörü konuşacağız. Uluslararası para transferi sektörü özellikle artan dijitalleşme ve fintechlerin bu alana ilgileri, ilgilerin artmasıyla e, rekabetin yoğunlaştığı, ilginin arttığı bir alan. Yine e, para transferlerinde fintechlerin rolünü konuşacağız. Dijitalleşme bu sektörü nasıl etkiliyor konuşacağız. E, para transferi uygulamaları hangi hizmetleri veriyor ve elbette U P T'nin önümüzdeki dönem hedeflerini de konuşacağız sizinle birlikte. Öncelikle başlarken tabii anonsta da bahsettim, son dönemde çok dikkat çeken bir sektörden bahsediyoruz. Uluslararası para transferi sektörü. E, programın başından izleyicilerimizin kafasında oturması anlamında e, Türkiye'de ve dünyada nasıl bir sektörden bahsediyoruz, ne kadar büyüklükte bir sektör bu ve e, ardından da tabii başta fintechler olmak üzere bu alana ilginin artmasının e, ana nedeni ne?
Tabii ki. Ee, uluslararası para transferi sektörü dünyadaki göçmen nüfusu ve mobiliteyle çok korele hareket eden bir sektör. Geçtiğimiz on yılki yıllara sarı gelişimine baktığımız zaman bir tek pandeminin çok yoğun yaşandığı iki bin yirmi yılında böyle hafif bir e, düşüş yaşadı. Onun dışın, e, dışında her yıl artarak devam ediyor. Örneğin Dünya Bankası verilerinin iki bin yirmi iki yılı e, rakamlarına bakarsak e, sekiz yüz otuz milyar dolarla e, bu pazar kapandı. E, bunun büyük bir kısmı da altı yüz elli milyar doları da gelişmekte olan ülkelerden, e, gelişmiş ülkelerden gelişmekte olan ülkelere doğru hareket şeklinde. Çünkü biz burada zaten bireyler arasındaki bir uluslararası para transferinden bahsediyoruz. Daha çok ticari, kurumsal bir faaliyetten değil. Bu da çok doğal. Başta belirttiğim bu mobiliteyle e, çok ilintili bir sonuç. Çünkü e, Türkiye'de de malum veya yurt dışında da gelişmekte olan ülkelere e, çalışmak için, iş gücü için katılımlar çok fazla e, kendi bulunduğu ülkeden. E, geride sonuçta bir aile, bir yakın ilişki bırakıyor ve oradan oraya bir para transferi gerçekleşiyor. Bunu tüm dünyada bir milyar insan üzerinden döndüğü üzerine raporlar var ve iki yüz bini gönderen, sekiz yüz bini alıcı şeklinde gerçekleşiyor. Bu alıcılar da e, yurt dışından kendilerine gelen bu paranın yüzde altmışı aslında e, aylık gelirlerini oluşturuyor. Dolayısıyla hani böyle yaşamsal bir e, sektörden bahsediyoruz. Gerçekten insanların bununla yaşamlarını idame ettirdikleri bir noktadayız. Türkiye piyasasına döndüğümüzde buradaki uluslararası para transferi hacmi ile ilgili çok net yayınlanan bir rapor yok. Bunun on milyar dolar gibi olduğu tahmin ediliyor şu anda. Ee, yarı yarıya gibi hani gelen ve giden şeklinde. Çünkü e, ülkemizde de biliyorsunuz hem E, Türkiye'den yurt dışına iş yapan, burada kalıp freelance olarak yapan veya yurt dışına göçen bir grup var. Hem de aynı şekilde bizim ülkemize çalışmak için gelen farklı ülkelerden kişiler var. Ee, bunların hepsi ihtiyaçlarını karşılıyor. Örneğin hani biz kendi birazdan değineceğiz ama Uption uygulamamızda yüz otuzdan fazla milletten kullanıcıya sahibiz. Bu da artık hani Türkiye'deki kozmopolit yapımızı gösteriyor. Bu insanların ihtiyaçları arttıkça buraya olan ilgi de artmış oluyor.
Artmış oluyor. Peki e, şimdi benim kendi babam da uzun yıllar yurt dışında çalıştığı için benim e, çocukluğumda hatırladığım e, para gönderilirdi, belli bir süre beklerdik.
Hı hı.
E, hatta ilk zaman hatırladığım bir ay kadar beklediğimiz oluyordu, e, bir bankaya gelirdi.
Hı hı.
Ve onu e, gönderdiği para biriminden almak için belli bir süre beklemen gerekirdi. Ama şimdi artık günümüzde bu işler çok değişti.
Hı hı.
E, dijitalleşen e, dünyada. Dolayısıyla bu dijitalleşme para transferi sektörünü nasıl etkiledi ve etkiliyor?
Hı hı.
E, burada müşteri davranışları nasıl değişti? Fintechlerin sektöre girmesi bu sektörü nasıl değiştirdi?
Burada dört temel oyuncu var. Birincisi sizin de bahsettiğiniz gibi bankalar var. İkincisi fiziksel noktalar var. Burada geçmişten günümüze en çok bilinenler MoneyGram, Western Union gibi hani onların temsilcilik ağı olan e, bir grup var. Üçüncüsü e, maalesef biraz hani kayıt dışı kısım var. Hala daha bavul kargo ticaretiyle önemli bir kısmı dönüyor hani bu sektörün. Dördüncüsü de şimdi yeni e, belli tahminler var.
O ölçümlenebilen bir şey mi o? Tahmini bir rakam var mı?
Evet, hala daha informal network'ün yüzde elliyi oluşturduğu e, tahminleniyor. Ve aynı zamanda
Yani sekiz yüz otuz milyarın yarısı kadar da e, bu yolla mı gidiyor diyebiliriz?
doğru diyebiliriz. E, sekiz yüz otuzun içinde yarısı bu yollarla gidiyor diyebiliriz, artı değil. E, ve burada son on yılda dijitalde önemli bir atak var. Bunu nasıl görüyoruz? E, iki bin on bir yılında bankaların buradan aldığı pay yüzde on dört iken şimdi iki bin yirmi bire geldiğimiz zaman yüzde yediye geriledi. Aynı şekilde bu fiziksel kanallarda yüzde otuzlar seviyesine geriledi. Bu aradaki boşluğu dijital doldurdu. Bu orada ve hala daha da büyüme trendini devam ettiriyor. yüzde on aslında dijital için hala küçük bir hacim. Daha gidecek yolu var. Peki neden böyle bir ihtiyaç duydu? Biraz evvel siz de çok güzel değindiniz. Ee, bankalar üzerinden dönen genelde SWIFT altyapısı üzerinde bir sistem var ve burada e, iki banka arasında e, doğrudan bir gönderim ilişkisi yoksa üçüncü bir banka üzerinden gerçekleşiyor ve burada e, birincisi hem süreler çok uzun oluyor, ortalama yedi gün on gün gibi süreler var. İkincisi maliyetler çok yüksek oluyor, yüz elli euroya kadar çıkan maliyetler var gönderim başına.
Üçüncüsü şeffaflık. Süreç içerisinde ne kadar sürede para ulaşacak, ne kadar maliyet olacak, alıcıdan bir kesinti var, gönderenden bir kesinti var. Dolayısıyla alıcının eline ne kadar ücret geçeceği e, çok da belli olmayabiliyor.
Evet, sürprizlerle karşılaşabiliyoruz.
E, dijital sürprizlerle karşılaşabiliyoruz. Dijital bunları ortadan kaldırdı aslına bakarsanız. Çok daha hızlı, şeffaf ve uygun maliyetli bir çözüm getirdi bu hı hı. daha çok fintechler üzerinden çıkartılan ürünler.
Hı hı. Peki şimdi biraz e, sizin şirkete gelmek istiyorum, U P T'ye. E, para transferi işi olan ya da hayatında bu yolu denemiş birisi mutlaka tanıyordur sizi şirketi. Çünkü uzun yıllardır aslında sektörde faaliyet gösteriyorsunuz global para transferi dünyasında. E, tabii öncelikle ne amaçla kuruldu, neler yapıyor, biraz oradan e, başlayalım isterseniz. Sonra diğer sorularım olacak şirketle ilgili.
Tabii ki. U P T iki bin on yılında hızlı, kolay, şeffaf, yenilikçi çözümler üretmek amacıyla kuruldu. Bunu uluslararası para transferi özelinde e, bir vizyonu vardı. E, yüzde yüz Türk sermayesiyle Aktif Bank iştiraki olarak e, faaliyette olan bir fintech kuruluşudur. Ve Türkiye'nin Merkez Bankası'ndan ilk ödeme lisansını alan kuruluşudur. E, üzerine şu anda e-para lisansının da sahibi. Ee, ilk yıllarında daha çok fiziki noktalar arasında uluslararası para transferi faaliyetini göstermek ve orada bir büyüme e, içindeydi. Burada fiziki noktalar arası kavramını biraz açmak gerekirse U P T'nin Türkiye'de şu an sekiz binin üzerinde e, noktası var. Bunlar neler? Kendi şubeleri, kendi temsilcilikleri, Aktif Bank şubeleri ve tüm P T T noktaları. Yani bugün siz bir P T T noktasına, herhangi bir P T T şubesine giderek U P T üzerinden yurt dışına para gönderebiliyorsunuz, para alabiliyorsunuz. Hı hı. Biraz şeyi de açmak isterim. Para gönderme türlerimiz nelerdir? Para gönderme farklı şekillerde yapılabiliyor.
Lütfen.
Hı hı. İsme gönderim şeklinde yapabiliyoruz. Hesaba gönderim şeklinde yapabiliyoruz. Karta gönderim yapabiliyoruz ve dijital cüzdanlara yapabiliyoruz. Hı hı. Yani şu anda mümkün olan her şekilde bir gönderme yönteminin karşılığı U P T'de mevcut. Hı hı. İsme gönderim biraz açmak gerekirse örneğin buradan Almanya'ya bir para göndereceksiniz ve karşınızdaki kişinin hesap numarasını bilmiyorsunuz. Onun kimlik bilgileriyle e, gidiyorsunuz bir U P T noktasına, parayı gönderiyorsunuz. Karşıdaki kişi de yine Almanya'da U P T'nin anlaşmalı bir noktasına gidiyor. Kendi kimliğini ve referans numarasını ibraz ederek oradan parayı alabiliyor. Hı hı. Ee, aslında hesaplar arası banka hesabına gönderim daha aşina olduğumuz bir kavram zaten. Hı hı. Ee, yurt dışındaki bir banka hesabına parayı gönderim yapabiliyoruz. Kartlara bir değinmek istiyorum. Orada Mastercard'la anlaşmalıyız. Örneğin dünya üzerindeki tüm Mastercard'lara e, para gönderimi yapabiliyoruz. Sadece Mastercard'la yok, bazı ülkelerdeki lokal e, kartlara da gönderim yapabiliyoruz. E, bu sadece şu anda Türkiye'den bahsettim.
U P T sadece Türkiye'de aslında e, hizmet vermiyor. Bunun dışında on dört ülkede daha bizim noktalarımız mevcut. Örneğin e, Azerbaycan'da oranın P T T'si olan Azerpost da bir U P T noktası. Oraya gittiğiniz zaman da U P T'nin işte etiketini, markasını görürsünüz. U P T'nin teknolojisiyle, U P T'nin ürünleriyle gönderiminizi yaparsınız. Ve burada sadece şeyden bahsetmiyoruz. Türkiye'den yurt dışına, yurt dışından Türkiye'ye bir gönderim değil. Oradan tüm dünyaya gönderim yapabiliyorsunuz. Bizim tüm dünyadan kastımız şu anda yüz yetmiş altı ülkeyi kapsayan bir e, geniş ağımız var.
Oldukça geniş bir ağ. Evet.
Evet, bu konuda da biraz iddialıyız. E, ve bunları kendi ağımızda yaparken neden bu teknolojimizi başkalarına satmayalım diye de tabii ortaya çıktı. Bir sonraki U P T'nin e, hamlesi, stratejik hamlesi. Orada da e, servislerimizi apileştiriyoruz, diğer kurumlara veriyoruz. E, şu anda Özbekistan'da Agrobank'ın normal banka, mobil bankacılık uygulamasına girdiğiniz zaman U P T üzerinden para gönderme servisi çalışıyor. Buralarda da hani örnek olarak onu verebilirim. E, verdiğimiz servislerimiz var.
Az önce şeyden bahsettiniz ya, merak ettim. En çok hangi yolu tercih ediyorlar? İsme mi, karta mı, hesaplar arası mı, öyle bir şey oluyor mu yoksa dönemsel olarak değişiyor mu?
E, yani orada evet, dönemsel ülkeden ülkeye değişebiliyor. Yani burada müşteri davranışları çok değişiyor. Örneğin e, C I S bölgesi dediğimiz o Türkiye Cumhuriyetler bölgesinde orada banka hesabı kavramı çok yaygın bir kavram değil. Orada her yerde kart dünyası dönüyor ve dolayısıyla o bölgede karta gönderim çok yoğun.
Kartı tercih ediyorum.
Yani kimse banka hesabının numarasını bilmiyor. Ama belli bölgelerde isme gönderim çok yoğun. Dolayısıyla coğrafyaya göre değişen bir kavram.
Hı hı. Peki şimdi e, iki bin yirmi yılı içinde elektronik para lisansıyla birlikte Uption uygulamasını geliştirdiniz. Uption'ı ben e, tanıyorum, yakından biliyorum. Dolayısıyla Uption sektörde hangi ihtiyaçla ortaya çıktı, hangi boşluğu doldurdu? E, işin hani dijital teknoloji tarafı biraz daha orada yoğunlaştı galiba.
Doğrudur. Ee, biraz evvel sizinle de hani bu Swift'in zorluklarından, uzun sürmesinden, maliyetlerinden vesaire bahsettik.
Hı hı.
Tabii burada karşılığında hemen bir müşteri ihtiyacı var karşılanması gereken. Biz U P T olarak bunu zaten fiziksel noktalarda yapıyorduk. iki bin yirmi yılında biraz da işte dediğim bu pandemi etkisiyle sektör fizikselden etkilenince hemen bir dijitalleşme hamlesi başlattık. Ve iki bin yirmi iki yılında Uption uygulaması hayata geçti. Biraz evvel bahsettiğim tüm bu servisleri U P T noktalarından verdiğimizde şu an hepsini Uption üzerinden sağlayabiliyoruz. Uption'la da dünyanın yüz yetmiş altı ülkesine, ki bu dünya nüfusunun yüzde doksan beşine tekabül ediyor. Para gönderebiliyoruz. Yine isme, karta, ve hesaba, banka hesaplarına şeklinde gidiyor. Burada ortadan kaldırdığımız bariyerlerden birine hız demiştik. İşte Swift bunu yedi on günlerde yapıyor demiş. Biz anında gönderebiliyoruz e, pek çok ülkelere. Nasıl yapıyoruz? O ülkelerin bizdeki E F T gibi e, oradaki para transferi networklerine doğrudan bağlanarak bunu gerçekleştiriyoruz. Başka aracılar kullanmayarak bunu gerçekleştiriyoruz. E, Ondan sonra oralarda e, diğer maliyet avantajından bahsetmiştim. Örneğin şu anda e, yurt dışına dolar cinsinden yapılan bir gönderimde sadece bir dolar ücret alarak meblağdan bağımsız bu gönderimi gerçekleştirebiliyorsunuz. Hı hı. Euro cinsinden gönderimlerde bir euro, pound cinsinden gönderimlerde bir pound. Gerçekten burada rekabetçi bir fiyat politikası izliyoruz. Aynı zamanda e, şeffaflıktan da bahsettik. Uption uygulamasıyla hani paranızın güvenli bir şekilde O P T güvencesiyle e, olması gereken yere ulaştığını garantiliyoruz. Dolayısıyla e, Uption'a üye olmak da çok kolay. Uygulama marketlerinden uygulamayı indirdikten sonra bir kayıt sürecimiz oluyor. Ondan sonra biz müşterilerimize burada e, I B A N tahsis ediyoruz. O I B A N'larıyla dolayısıyla buradan para göndermek için veya para almak için rahatlıkla kullanabiliyorlar.
Başka bankada hesapları varsa o I B A N'a gönderip oradan şey.
Tabii ki herhangi bir fiziksel noktamızdan biraz daha bahsettim. Oradan da gidip parayı yükleyebilir. Başka bankadan da bu parayı aktarabilir. Daha sonra gönderim gerçekleştirebilir. Üzerine Uption kartı çıkarttık. Uption kartla da hesabında olan parayı rahatlıkla harcayabiliyor. Ee, ön ödemeli bir karttır ve buradaki Uption hesaplarına bağlıdır. Uption'la ilgili verebileceğim bir diğer bilgi Avrupa hesabı aslında. O da çok ilgi çeken bir ürünümüz. Avrupa hesabı şöyle bir boşluğu dolduruyor. Ee, örneğin freelancer kitleler var. Buradan yurt dışına iş yapan. İş yapan. Veya buradan Amazon, Etsy gibi yerlere satış yapan kitlelerimiz var.
Küçük girişimciler var diyelim.
Evet, bu, bu tip girişimciler var.
Mikro girişimciler var.
Şimdi Avrupa'daki kazançlarını euro olarak orada bir kazanç yapıyorlar ve bunu Türkiye'ye getirme ihtiyaçları var. Oradaki parayı Türkiye'ye getirirken eğer bunu Swift üzerinden getirirlerse hem kendileri hem gönderen taraftan ciddi kesintilere uğruyorlar. Veya orada bir banka hesabı açmak isterlerse orada yaşamadıkları için Avrupa'da bir banka hesabı açmak da son derece zor tabii ki. Biz buradaki boşluğu gördük. Ee, Uption uygulaması üzerinden hemen e, çok kısa sürede talep oluşturarak bunu iletiyorlar ve beş dakika içinde hesabımız açılıyor. Biz bu müşterilere e, bir Avrupa'da e, sanal I B A N numarası veriyoruz ve bu I B A N'a istedikleri gibi yurt dışından gelen ödemelerini sanki oradaki aynen öyle lokal bir I B A N gibi alıyorlar ve para Türkiye'ye gelmiş oluyor. Böylece para Türkiye'ye geldikten sonra da istediği gibi bunu e, kullanabiliyor.
Hı hı.
Peki merak ettim, maksimum minimum tutarı var mı burada?
E, maksimum tutarlar tabii ki var. Yani bu müşteriye göre değişen e, günlük on bin dolar, aylık yüz bin dolar gibi limitlerimiz var gönderim tiplerine göre.
Hı hı. Peki. Ee, peki Uption'la birlikte Türkiye ve dünyada hangi hedef kitleler, hangi ürünlerle nasıl çözümler hı hı. sunuyorsunuz? Burada hedef kitleler neler?
Biraz evvel bahsettiğim Avrupa hesabı ile e, hedeflediğimiz birkaç kitle var. Yani sorunlarına e, çözüm bulduğumuzu düşündüğümüz. Birincisi bu freelancerlar ve yurt dışında satış yapan e, kitleden bahsetmiştim. Sadece bununla sınırlı değil, aynı zamanda bir de bizim gurbetçi dediğimiz vatandaşlarımız var biliyorsunuz.
Evet.
Türk diasporası yurt dışında oldukça geniş.
Yurt dışında.
Hı hı. Onların hala Türkiye ile olan bağları var. Yani yurt dışında emekli olmuş, orada emekli maaşını alıyor ama gelmiş artık Türkiye'de yaşıyor. O maaşını Türkiye'ye almaya çalışıyor. Ee, bir böyle e, vatandaşımız bizi aradı. Uption kullanarak ayda yüz otuz euro kesintiden beni kurtardınız diye. Örneğin böyle güzel e, onlardan da sevindirici geri bildirimler alıyoruz. E, aynı şekilde son zamanlarda yurt dışına öğrenci gönderen okula e, veliler var. E, öğrenci veli arasında biz bir köprü oluyoruz çünkü acil ihtiyaçlar doğabiliyor. Bu acil ihtiyaç anında yine biraz evvel bahsettiğim gibi Swift gibi uzun süreleri beklemek çok kabul edilebilir şeyler olmuyor. Çocuğunuz yurt dışında olsa siz de parayı en hızlı nasıl ulaştırabilirim diye düşünürsünüz eminim.
Evet, kesinlikle.
Evet, bu da bir diğer kitlemiz. Bir de başta bahsettim, Türkiye'ye çalışmaya gelen, özellikle Türkiye Cumhuriyetler gibi yerlerden gelen e, vatandaşlar var. Dolayısıyla onlar da burada bir yerde çalışıyorlar, kayıtlı bir şekilde ödemelerini almak istiyorlar. Banka hesabı açmaları zor, Uption'la hesap açmaları son derece e, kolay. Paralarını oraya alıp çok rahatlıkla ülkelerine gönderebiliyorlar veya Uption kartla bunu rahatlıkla harcayabiliyorlar. Orada da hani birazcık kayıt dışında olan bir cash aslında dijitalleşmiş oluyor. Tam olarak e, finansal sisteme de girmiş oluyor.
Şimdi tabii Aslı Hanım, çok yoğun rekabetin olduğu bir sektör burası. Ee, yani öncesinde biraz sohbet ettik aslında. Hem biraz sektördeki rekabeti, buradaki şirketlerin genel yapısını, sektör şirketlerinin, hem de siz tabii ki bu rekabette nelerle ayrışıyorsunuz?
Tabii ki. E, Türkiye'de şu an aktif olarak altı yüz ellinin üzerinde fintech mevcut.
Evet.
Bunların yirmi tanesi para transferiyle ilgileniyor. Uluslararası para transferi dediğimizde bu rakam daha da küçülüyor. Ama biz burada yurt dışına açılma hedefleri, planları içerisinde olan bir şirketiz. Dolayısıyla kendimizi sadece yurt içindeki rekabetle değil, yurt dışındaki diğer rakiplerimizle de bir değerlendiriyoruz. Kendimizi en farklılaşmış, en güçlü gördüğümüz yan her şeyden önce biraz evvel bahsettiğim ağımız. yüz yetmiş altı ülke, dünyanın yüzde doksan beşini kapsayan bir ağ gerçekten burada iddialı.
Aynı zamanda biraz evvel bahsettiğim isme, karta, e, cüzdanlara, e, banka hesaplarına gönderim gibi böyle geniş bir portföye sahip olduğumuz için de bu alanda yine rakipsiz olduğumuzu düşünüyoruz. Hı hı. Bir diğer ayrıştığımız nokta da biraz evvel bazı hedef kitlelerden bahsettik. Onlar uluslararası para transferi ihtiyacı için öncelikle bizim uygulamamızı kullanıyorlar. Ama biz onları dinleyerek, içgörülerini alarak başka hangi ihtiyaçlarını da e, kapsayabiliriz diye e, Uption'ı bu şekilde geliştiriyoruz ve katma değerli hizmetler sunuyoruz. E, bahsettim, ülkemizde yaşayan e, farklı milletlerden insanlar geldikleri Uption'a paralarını kullandıkları zaman bu, bu insanların burada kira ödeme, fatura ödeme veya yurt dışındaki yaşayan çocuğunun cep telefonunun kontörünü yükleme gibi ihtiyaçları da var. Uption bunları da sağlıyor aslında. Sadece para transferi yapmıyor, bu ihtiyaçlarını da gideriyor. Ee, yine aynı şekilde e, yurt içinde de genç, işte öğrencilerden bahsettik. E, bu tip e, şeyleri var. Aynı zamanda Q R'lı ödeme kolaylığı sunuyoruz. Onların artık hayatlarını daha fazla içinde olabilelim diye. Dolayısıyla bu kitlelerde e, Uption'da farklılaştığımız noktalar bunlar olarak ben görüyorum.
Peki şimdi e, yılın son aylarına yaklaşıyoruz. E, önümüzdeki dönemde hem iki bin yirmi üç için hem asıl iki bin yirmi dörtte ajandanızda neler olacak?
iki bin yirmi dört ajandamız tamamen yurt dışına açılmak üzere.
Hı hı.
Aslında e, iki bin yirmi iki yılında Berlin'de bir ofisimiz açıldı bile.
Evet.
Ee, orada bir takım e, süreçlerimizi tamamlıyoruz. iki bin yirmi dörtte faaliyete geçeceğiz. Aa, aynı zamanda e, Dubai'de de D I F C'de lisans sürecimizin sonuna yaklaştık. Çok kısa süre içerisinde inşallah D I F C'de e, lisans alan ilk Türk fintech'i olmayı hedefliyoruz. Bu ikisinin bize avantajları neler olacak? Biz şu anda e, Uption uygulamasını sadece Türk vatandaşları veya Türkiye'de e, oturma izni olan vatandaşlara hizmet verebiliyoruz. Eğer e, bu lisansları aldığımızda aslında yurt dışında yaşayan herhangi başka bir milletten, Dubai biliyorsunuz çok kozmopolit bir yer, çok orada da e, expat çalışan var. Dolayısıyla Türklerin dışında hangi milletten olursa olsun, Hintlisinden Arabına, ondan e, Özbek'ine, Avrupa'da yine aynı şekilde orada yaşayan tüm göçmen nüfusu kapsayacak şekilde e, Uption kitlelerini genişleteceğiz. Onlara da bu hizmetleri sunmaya başlayacağız. Bunun dışında birkaç gelişmemiz daha var. Onlar da biraz daha Avrupa hesabından bahsettim. Hı hı. Yurt dışında Avrupa'da bir I B A N veriyoruz e, kullanıcılarımıza dedim. Bunun aynısının e, Amerika için olanı, e, İngiltere için olanı, bunlar geliyor olacak. Çok yakın planlarımızda bunlar var.
Hı hı.
Peki e, şimdi az önce bahsederken Option Card'dan bahsettiniz. Hı hı. E, konuşurken bu Option Card'ın biraz özelliklerinden bahseder misiniz? Bir de yurt dışına bu Option Card açılacak mı?
Hı hı. Option Card ön ödemeli bir kart. Hı hı. Ee, bizim uygulamamız içerisinde müşterilerimize üç döviz cinsinden biz e, I B A N sunuyoruz. T, T L, U S D ve Euro. Ee, aynı zamanda bu kart bu hesaplara da bağlı olarak çalışıyor. Örneğin kartı yurt içinde T L harcamalarınız için kullanırken yurt dışına gittiğiniz zaman e, U S D tipinden harcama veya Euro tipinden harcama yapabiliyorsunuz. Kartla şu anda e, üzerinde hani avantajlı kampanyalarımız da var. Dolayısıyla hani kullananların hem e, kullanım kolaylığı farklı döviz cinslerinden hem de kampanyalardan oldukça memnun olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Peki şimdi bütün bu e, bahsettiğiniz arkasında aslında biraz da e, ben U P T'nin iç tarafını sormak isterim. Ekip tarafını, yani bir ekip ve bir teknoloji yatıyor aslında. E, kaç kişilik bir ekip U P T ve teknoloji yatırımları, teknoloji yapısı e, ne durumda?
U P T yüz elli kişiyi aştı. Geniş, e, genişliyoruz gün geçtikçe. E, kendi e, I T kaynağımızı kullanıyoruz. Orada da geniş bir kaynağımız var. E, kendi teknolojimizi üretiyoruz, yatırımlarımızı yapıyoruz. E, hani yüzde yüz Türk sermayesini sadece sermaye anlamında söylemiyoruz. Ayrıca teknoloji, her şey burada gel, e, geliştiriliyor ve bunu yurt dışına da artık satar bir pozisyondayız. Tabii ki e, burada hani e, Aktif Bank'ın çatısı altındayız ama tamamen bir iştirak olarak kendi özelimizde bunları e, kotarıyoruz diyebilirim.
Aslanım, değerli katılımınız için çok teşekkür ederiz. Uluslararası para transferi sektörünü derin bir şekilde konuşmuş olduk. Tekrar çok teşekkürler katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz U P T, Dijital Kanallar ve Büyümeden Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Aslı Gülen Gündüz'dü. Aslı Hanım'la birlikte uluslararası para transferi sektörünü ve U P T'nin önümüzdeki dönem hedeflerini konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.